Merhabalar, ismim Orhan Fuat Cuci, Fisher Paykel firmasının satış danışmanı olarak Mersin'den Van bölgesine kadar ben bakıyorum. Bugün sizlere Fisher Paykel marka Airvo iki nazal yüksek akış cihazının kullanım talimatlarından bahsedeceğiz. Cihazımızı çalıştırmadan önce fişimizin ve cihazımızın herhangi bir sıvı teması olup olmadığını kontrol ederek cihazı fişe takarak başlıyoruz. Cihazımızı kullanırken öncelikle tüm cihazlarımızın çantasında bulunan kullanım kılavuzlarını dikkatlice, kullanıcı her kişinin dikkatlice okuyup inceleyip o talimatlara uygun şekilde kullanması gerekmektedir. Kitaplarımız hem dijital ortamda da ulaşabilirsiniz hem de cihazlarımızın içerisinde kitaplarımız mevcuttur. Kitaplarda belirtilen şekilde Fisher Paykel firmasının önermiş olduğu devre ve kanüller kullanılmak gerekmektedir. Bunlar da Fisher Paykel firmasından tedarik edebilirsiniz. Cihazımız için iki ayrı set paketine ihtiyacımız var. Bir tanesi nazal yüksek akış ısıtıcılı devre kiti. İçerisinden üç ana parça çıkıyor. Bir tanesi otomatik beslemeli chamber. İçerisinde çift şamandıra mevcuttur. Bir tanesi arıza yapsa ikinci yedek olabilecek bir şamandırası mevcuttur. Dirseği diğeri cihazla chamber dirsek aparatı ve ısıtıcılı inspirasyon hattımız. Isıtıcı hortumumuzu takarken dikkat etmemiz gereken şey, önce bir gözlemleyerek herhangi bir hasar olmadığını, yırtılmadığına emin olmamız gerekiyor. Klipsleri yan tarafta mevcut. Klipslerine bastırarak ve cihazın içerisinden geçen ısıtıcı telimizi aktifleştirmek için kullandığımız elektriksel iletkenlik, e, tırnaklarımız mevcut. Bu tırnaklar ekrana gelecek şekilde takıyoruz. Çıkartmak içinse yandaki tırnaklara bastırarak yukarıya doğru çekiyoruz. Daha sonra otomatik beslemeli chamber'ımızın plastik kapağını çıkartıyoruz. Otomatik besleme hattını açıyoruz. Şu şekilde dirseğimizi takıyoruz. Otomatik besleme hattını yuvasına yerleştiriyoruz.
Cihaza yerleştirirken şu şekilde kilit mekanizmasının üzerine bastırarak yuvasına yerleştiriyoruz ve tık sesini duyuyoruz. Chamber'ın tam yerine oturduğunu görüyoruz. Otomatik beslemede chamber'ımızı bir distile su kaynağına bağlıyoruz ve bu distile su e, dışında izotonik gibi, S F gibi e, sıvılar kullanılmaması gerekmektedir. Sadece distile su kullanılması gerekmektedir. Bunu e, cam şişe, distile su en doğru tercih. Şu şekilde serum askısı gibi takabilirsiniz ve sızdırmazlığı önlediği için cihazın üzerine su sızıntılarının önüne geçecektir. Takarken bu sivri çivimizi tıpa kapalı bir şekilde şuradaki bir tıpamız var. Yerine yerleştirdikten sonra tıpamızı açıyoruz ve otomatik beslemeye başlıyoruz. Chamber'ımızın içerisinde daha önce de belirttiğimiz gibi iki tane şamandıra mevcut. Bir tanesi arıza yapsa diğeri yedek olacak şekilde sürekli distile su kaynağından ihtiyacı kadar distile suyu kendisi almaya devam edecektir. Bizim dikkat etmemiz gereken ise distile su kaynağımızın boş olmaması. Bunları kontrol etmemiz gerekiyor. Distile suyumuz chamber'ımızın siyah çizginin üzerinde ise chamber'ı değiştirmemiz gerekiyor. Kendisi sürekli siyah çizginin altında kalacak şekilde otomatik beslemeye devam edecektir. Bunu da gözlemlemeniz gerekmektedir. Bir diğer ürünümüz hasta arayüzümüz, yani nazal yüksek akış kanülümüz. Kanüllerimiz yetişkin ve pediatri olmak üzere toplamda sekiz tane boyu mevcuttur. Doğru kanül seçimi yaparken hastanın burun deliklerinin yarısını, en fazla yarısını kapatacak şekilde, yani üçte birini kapatacak şekilde bir kanül çapına seçimi yapmamız gerekiyor. Kanülümüz direkt tak çalıştır. Herhangi bir yok. Şu şekilde taktığımızda çalışacaktır. Cihazımıza harici bir oksijen kaynağına ihtiyacımız var. Bu da merkez sistemden gelen flowmetrelerle sağlıyoruz. Ee, cihazı oksijen kaynağına bağlamadan önce flowmetrenizin su haznesinin boş olduğunu kontrol etmeniz gerekmekte. Su haznesi boş olmalıdır. Cihazımızı nebulizasyon hatlarının içerisinden çıkan iki tarafı çam uçlu nebulizatör setimizle oksijene bağlıyoruz. Oksijen girişimizi cihazımızın yan tarafında bulunan çip yardımıyla takıyoruz. Ve daha öncesinden flowmetrenin içerisini boşalttığımız, flow, su haznesini boşalttığımız flowmetreye takıyoruz. Dikkat etmemiz gereken, cihaz açılmadan, akış yeterli istenilen akışa ulaşmadan flowmetremizi açmamamız ve cihazı kapatmadan önce flowmetremizi kapattıktan sonra cihazı kapatmamızdır. Zaten bu durumlar cihaz kapalıyken oksijen geldiğinde kapattığımızda cihaz alarm verecektir oksijeni kapatın diye.
Cihazımızı açmak için üç saniye power tuşuna bastığımızda cihazımız açılıyor. Açıldığında cihazın en son ne zaman dezenfeksiyon işlemi yapıldığını gösteriyor. Trafik lambalarına benzer sarı ve yeşil lambalarımız çıkıyor. Sarı ise bu cihazı dezenfeksiyon etmeniz gerektiğini, yeşil ise kullanabilirsiniz anlamına geliyor. Cihazımızda üç tane parametremiz mevcut. Sıcaklık, akış ve F I O iki oranımız. Ee, ve iki ayrı modumuz var. Yetişkin ve pediatri olmak üzere. Cihaz üzerinde kuş ve kelebek sembolleri görmüyor iseniz bu cihaz yetişkin modundadır ve yetişkin kanülle kullanıma uygundur. Pediatri kanül taktığınızda cihaz alarm verecektir. Modları değiştirmemiz için en alttaki, e, üçgen tuşa, mod tuşuna beş saniye basılı kaldığımızda cihazımızı Junior moduna alıyoruz. Ekrana kuş ve kelebek sembolleri geliyor. Aynı şekilde, e, pediatri modundan çıkıp yetişkin moduna geçmek için aynı şekilde en alttaki mod tuşuna beş saniye basılı kaldığımızda cihazı yetişkin moduna alıyoruz. Sıcaklık, akış ve oksijen parametrelerimiz mevcut. E, parametreleri ayarlarken en alttaki mod tuşuna bastığımızda ilk gelen değer sıcaklık değeri. Sıcaklık değerini değiştirmek için telefonlardaki gibi tuş kilidi sistemi mevcuttur. Yukarıya ve aşağıya yön tuşlarına aynı anda bastığımızda cihaz kilidi açılacak, yanıp yanıp sönmeye başlayacak. Oklar yardımıyla arttırıp azaltarak istediğimiz değere geldiğimizde en alttaki mod tuşuyla onaylıyoruz. Yetişkin modunda otuz bir, otuz dört ve otuz yedi santigrat derece olacak şekilde üç tane seçenek sunuyor cihaz bize. Bir sonraki, e, parametremiz dakikadaki akış miktarımız. Aynı şekilde akış miktarını değiştirmemiz için yukarı ve aşağı yön tuşlarına aynı anda basılı kaldığımızda kilit açılacak. Yanıp yanıp sönmeye başladığında yukarı ve aşağı yön tuşlarıyla istediğimiz akış değerine gelerek onaylıyoruz. Son parametremiz ise F I O iki oranımız. Flowmetremizi arttırıp azaltarak ekrandaki değişimi görebiliriz. Bunu ana bekleme ekranında da takip edebiliriz. Bu arada cihazımız tik verdi. Yani bütün devre ve setlerini tanıdı. Şu an kullanıma hazır anlamına geliyor. Gördüğünüz gibi flowmetremizi açtıkça ekranda anlık olarak arttığını, azalttıkça anlık olarak azaldığını göreceğiz. Hedeflenen F I O iki miktarına geldiğimizde bu aşamada bırakabiliriz.
Set ve kanülümüz tek hasta kullanımlık ve on dört gün kullanım süresi vardır. Bunlara özen göstermemiz gerekmektedir. Ee, süre bittiğinde değişilmesi gerekmektedir ve hiçbir şekilde sterilizasyon ve dezenfeksiyon işlemlerine tabi tutulmamalıdır. Tek hasta kullanımlıktır. Bunun dışında dikkat etmemiz gereken, daha önce de bahsettiğim gibi cihaz açılmadan flowmetreyi açıp cihaza oksijen göndermemeliyiz. Flowmetreyi kapatmadan da cihazı kapatmamalıyız. Ve üzerinde hastadan kanülün ve devrenin ağırlığını alabilmesi için mandalımız mevcuttur. Mandalı da hastanın yastığına, yorganına iliştirerek ağırlığını alabilirsiniz. Konumlandırılırken de devrenin hastaya temas etmediğine özen göstereceğiz. Ayrıca devrenin üzerinin çarşaf gibi, yastık gibi bir materyalle devrenin kapalı olmadığına da dikkat edeceğiz. Bu devre dış ortamda kalacak, yani bir kapalı ortamda ısısını arttıracak bir şey bırakılmamalı. Cihazımızın arka tarafında filtre mevcut. Cihazı konumlandırılırken yine bu cihazı hasta yatağının yanında çarşaf gibi, e, perde gibi materyallerin cihazın hava alışını kapatmayacak şekilde konumlandırılmasına dikkat edilmelidir. Cihazımızda bazı alarm parametreleri mevcuttur. Bunlar da ekranda hem şematik olarak hem yazılı olarak sizleri uyaracaktır. Öncelikle E koduyla başlayan bir arıza kodu görürseniz bununla ilgili lütfen Fisher Paykel yetkili temsilcileriyle iletişime geçin. Onun dışındaki alarm parametrelerini ekranda nereden e, alarm oluşturduğunu gösterecektir. Örnek vermek gerekirse şu şekilde hortumu kontrol et ve şematik olarak da sizi uyaracaktır. Hortumda herhangi bir kaçak meydana geldiğinde hortumu kontrol et uyarısı verecektir. Ya da kanülü hastaya bağladığınızda kanülün ucu tıkandığında ise bu sefer de cihaz tıkanıklıkları kontrol et şeklinde sizi uyaracaktır. Şu an kanülümüzün ucunda bir tıkaç oluşturduğumuz için tıkanıklıkları kontrol etmemiz gerektiği konusunda bizi uyarıyor. Devrenin veya kanülün bir tıkandığı anlamına geliyor. Daha sonra cihazımızda chamber içerisinde su bittiğinde chamber suyunu kontrol etmemiz gereken bir uyarıyla da karşılaşacağız. Bu durumda öncelikle chamber'ın besli olduğu kaynağı kontrol etmemizde fayda var. Distile suyun dolu olduğundan emin olmalıyız.
Distile suyu bittiği zaman cihaz chamber ısıtmasını kesiyor. Daha fazla chamber'ı ısıtmıyor. Olası bir tehlikelerin önüne geçmiş oluyor. Cihazda, e, oksijen parametrelerini alt limit ve üst limiti ayarlayabiliyoruz. yüzde yirmi beş F I O ikinin altına düştüğünde veya yüzde doksan beş F I O ikinin üzerine çıktığında cihaz alarm verecektir. Onda da yüksek oksijen veya düşük oksijen şeklinde gösterecektir. Tedavimiz bittiğinde önce flowmetremizi kapatıp daha sonra cihazın kapatma tuşuna basarak cihazı kapatıyoruz. Ve tek hasta kullanımlık olan setlerimizi hastanemizin imha yöntemlerine göre imha ediyoruz tıbbi atık olarak. Chamber'ı çıkartırken üstteki tırnağı bastırarak chamber'ı çekerek çıkartıyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken chamber'ın altı sıcaktır. Ee, bu şekilde dikkat etmeliyiz yangınların önüne geçmek için. Oksijen hattımızı çıkartıyoruz. Dezenfeksiyon işlemi için ağız temizleme çubuğuna benzer çubuklarımız mevcut. Bunları normal suyla ıslatarak cihazın üst tarafından çevirerek içerisinin temizlenmesi ve ön tarafta baktığınız zaman iki tane çıkış görünüyor. Bir tanesi filtreli, bir tanesi boş. Filtreli olan tarafa değil, boş olan tarafı da aynı şekilde içerisini temizliyoruz. Ee, daha sonra cihazın üzerini silmek için tıbbi cihaz dezenfektanı, tıbbi cihaz yüzey dezenfektanıyla cihazın üzerine değil bir bez yardımıyla önce bezi ıslatarak cihazımızı temizliyoruz. Yeniden kullanılabilir dezenfeksiyon kitimizi cihazımıza bağlarken cihazımızın kapalı olduğundan emin oluyoruz. Bağlayacağımız zaman kilit mekanizmasını yukarıya doğru çekerek yerine yerleştiriyoruz ve kilitliyoruz. Ardından cihazın ön tarafta iki tane çıkış görüyoruz. Filtreli olan kısma devrenin devamını takıyoruz. Boş gelen yere tıpamızı yerleştiriyoruz ve cihazımızı çalıştırıyoruz. Setimizi taktıktan sonra cihazımızı sadece power tuşuna bastığımızda cihaz açılıyor ve dezenfeksiyon kitini tanıyıp elli beş dakika içerisinde ısı yöntemiyle en yüksek seksen yedi santigrat dereceye çıkarak cihazın dezenfeksiyon işlemini tamamlayıp bir sonraki hasta için kullanıma hazır hale getiriyor. Cihazımızın arka tarafında filtremiz mevcut. Bu filtri üzerindeki tırnağa bastırarak şu şekilde çıkartıyoruz.
Filtremiz üç ay veya bin saat kullanım ömrü vardır. bin saati tamamladığı zaman ilk taktığınız dezenfeksiyon işleminde sizi uyaracaktır. Filtre değişimi şimdi mi olsun, sonra mı olsun diye sizi uyaracaktır. E, filtrenin de bin saat ömrü veya üç ay olduğuna dikkat etmemiz gerekmektedir. Şuradaki üçgen kısmın cihazın arka tarafına doğru sağ arka tarafına yerleşecek, sağ üst köşesine yerleşecek şekilde takıyoruz. Ve kapağı önce alt tırnaklar oturacak şekilde oturtup yukarıya doğru bastırdığımızda tık sesini duyduğumuzda filtre değişimi de yapılmış oluyor. Cihazı kullanım kılavuzunda belirtilen şekilde kullandığınız için teşekkür ederiz. İyi günler.